Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadroyla e-spor'dan online maça giriyoruz. Az önce bir maça girdim, rakip düşük dereceliydi. Sevmedim abi. Lütfen öyle bir maç olmasın. Rakibin derecesi yüksek olsun, derecesi yüksek değilse takımı yüksek olsun, takımı yüksek değilse oyunculuğu mükemmel olsun. İyi rakip istiyoruz. Babalar gibi rakip istiyoruz. Sizin bu videoyu izlediğinizde değsin. Sabah altıda bu videoyu izleyen kardeşim boş video izlemesin. Ya ben bu zamana kadar kanalımda buna önem verdim. Benim videom boş olamaz. Güncelleniyor. Ağlayacaksa oynamayalım. Al al. Rakibe bak. İşte bu, bu, bu ya. Bana böyle adam gelsin. Tamam, bu şekilde güzel. Hiçbir oynama yok. Rakibin kadrosuna bakalım. dört bir bir dört bir de bin beş yüz derece. dört oyuncusu da hızlı. Uzun topçuysa problem yaşarız bir. Ama genel anlamda kısa paslara çıkıyorsa alabiliriz. Bakalım abi. Kardeşim derecesi gayet iyi. Ağlayacaksan oynamayalım demiş. O zaman ne yapıyoruz abi? Şarj aletini çıkarıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Lan benim ismimin yanında niye virgül var? Ha, model takım değiştirirken elimdeymiş. Aga virgül var. Peki la ben şu an. Hocam bir saatte taktiğe başlayalım mı bismillah deyip. Kardeşim ağlayacaksan oynamayalım dedi çünkü hocam. Hocam ağlamayalım, ağlatalım. Hadi bakalım. Kardeşim beni ağlatmayı düşünüyor. Ağlat. Hadi beni ağlat. Hadi. Oo çok iyi geldi bu arada. Bak geliyoruz abi, ağlamaya geliyoruz. Hemen ağlayabilirim. Kardeşim kalk yerine yat. Erken erken daha erken. Bekle bekle. Oo. Şurada şu an bir saçmalık oldu. Carlos'u şuraya çekiyoruz. Çıktı. Centilmen bir adammış. Baktı kendisinden daha iyi bir oyuncu görünce hemen tacı atayım o oynasın dedi. Hocam Carlos gördü Kaka'yı. Kaka hop hop Rume'ye. Rume kaldır Rashford'a doğru, manyak kaldırdı. Manyak gördü. Manyak vurdu. Hocam nasıl ayağının altından aldı hocam? Hocam nasıl ayağının altından aldı? Biraz anlatır mısınız? Orta saha hattı şey. Bak şimdi. Rume forvet hattı çok kalabalık bu arada. Hocam Rume'yi tutar mısınız? Tutamıyoruz arkadaşlar. Aa, o, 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 o. Hocam Campbell. Hocam Gerrard. Hocam Kaka'ya. Kaka bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge Rashford'a. Hocam Rashford biraz eksik kaldı. Tam da yukarı bakıyor aslında ki bugün eksik kalmaması lazım. Toparlarsın anneciğim. Üzülme. Vieira var ya, ahtapot ya. Carlos Vieira. Oy sen ne güzel tek pas atıyorsun derken kendimize nazar değdik. Hemen Kaka'yı geri çektik. Alaba. Kevin De Bruyne. Kaka'yı geri çektik. İleride oyuncumuz yok. Hocam De Bruyne önde şansa kaldı. Ansu Fati bıraktı Rume'ye. Dönderme. Ay harika bir... Öyle bir şey yok kardeşim. Kankacığım manyaklaşmadan insan gibi paslaşın da. Tamam. Greenwood bıraktı abi. Beckham'a. Beckham. Çok güzel bir Campbell. Hadi kontra geliyor. Kontra geliyor Gerrard. Gerrard Vieira'ya. Vieira. Çok güzel bir Rashford'u. Rashford. Rummenigge'yi gördü. Rummenigge gidiyor. Rummenigge.
Abi kastı gördün mü? Bak gördün mü kastı bak. Lan çocuk adam. Yapma bunu. Yapma bunu. Nasıl kastırdın lan orada? Bu da bir yetenek. Bu da bir yetenek abi. Hocam geliyoruz. Carlos bıraktı Cafu'ya. Cafu bıraktı kont. Aha. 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 Hocam adam nasıl geldi lan Ansu Fati? Adam kendini siperin önüne attı lan. Lan gel buraya. Cafu bıraktı abi şu şekilde. Kaka'ya. Kaka. Aa ulan oğlum paslarda gecikme var lan. Garip bir şekilde. Neyse. Oy harika. Şşt, lan niye alamadın? Wan-Bissaka. Çok güzel öldü. Greenwood sıkışacak. Sıkışacak. Hocam oğlum adamın pasları çok düz geçiyor lan. Direkt geçiyor. Şşt, öyle bir şey yok gülüm. Öyle bir şey yok. Carlos bıraktı. Bak. Bak Campbell'ı geri aldık abi. Adam çok kalabalık ileri hatta. Hemen burada Carlos. Hocam çok tehlikeli yere attık. Bak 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 görüyor musun? Bir şey var la. La bunda bir şey var. Hocam nereye gitti la? Şş, git bir bak bakayım. Paslarda gecikme var. Bazen tuşlara basmıyor. Garip. Garip. Hocam Vieira'ya. Hocam Kaka'ya. Hocam Kaka aldı Rume'ye. Rume. Çok güzel gördü Rashford'u. Rashford bıraktı Rume'ye. Rume Rashford'u gördü. Rashford manyak gidiyor. Rashford. Bak bak şut basmıyor. Bak yemin ederim basmıyor. Allah belamı versin basmıyor. Lan elimde mi bir şey var? Elimde mi bir şey var? Kaç pozisyon oldu? Lan çocuk gel buraya. Harbi ağlıyoruz lan. Abi Gerrard'ı çektik. Ansu Fati var orada. Hop Rume. Oo Beckham çok güzel gitti. Hocam Campbell. Hocam Oliver Kahn çok güzel gördü bu arada. Bir de gelişine. Bitirmeseydin iyiydi. La şaka maka. Gidiyoruz. Basmıyor. Bir şey yok. Bir şey yok daha. Daha bir şey yok. Olmaz. Olmaz. Neyse. Oğlum bizim ağlamamız bile tatlı. Bir şey olmaz. Oha adam Rummenigge'yi çıkardı. Van Basten'i aldı. Rume bıraktı Cafu'yu abi. Cafu gidiyor. Bak bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun bak bak bak. Hareketlere bak hele. Eşek eşek hareketler. Kaka. Çok güzel gördü Beckham'a. Beckham. Şöyle gördü Kaka'yı göremedi. Bir daha Beckham. Olmadı. Şuraya alırsak. Ana. Ana. Van Basten. Hocam Van Basten. Allah Allah. Ben böyle bir şey görmedim abi. Lan sen de taktiği doğru git bari. Kaka bıraktı Rashford'a. Rashford Rummenigge'ye. Rummenigge. <laughs> Basmıyor lan. Lan basmıyor. Niye niye?
Bunun sebebini bilenler yorumlara yazabilirim arkadaşlar. Kaka gördü Rummenigge. Rummenigge harikulade. Rashford'u gördü. Rashford kaldırdı. Eee baba. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. La benim bu maç benim. Ama o kadar sinir oldum ki. Çocuk büyük ihtimalle internetten dolayı diyordur. Hani kanka benim internette gecikme var. Yani ağlayacağız da oynamıyor. Çok mantıklı bir şey olmuş. Cümle olmuş. Öyle bir şey yok. Hemen oyuncu değişikliği. Çocuk harbi haklı lan. altmış dakika boyunca ağladık basmıyor diye. Hocam Owen'ı alıyoruz. Rummenigge Allah seni bildiği yapsın. Torres'i alıyoruz. Cruyff'u alıyoruz. Owen Torres, e, Owen Torres, Kor, e, Owen Torres, e, Owen Torres Cruyff'a güveniyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bu kornerden gol yemezsek çok güzel olur. Hocam Mbappe çok boşta. Like. Güzeldi. İyiydi. İyiydi. Buna bir bahane yok. Yani buna bahane üretemezsin. Hocam sakla taktiği. Hocam Vieira'ya. Hocam Cruyff'a. Hocam Torres'e. Bunun hile lan bu çocuk. Bozdular bütün ayarlarımı. Carlos. Çok güzel gördü Beckham'ı. Beckham abi. Harikulade gidiyor. Beckham. Yukarı gördü Vieira'yı. Vieira Cruyff'a. Cruyff. Bak bak bak. Bak başta basmadı. Bak offside olunca bastı. Offside olunca bastı. Çok gecikme var lan. Ben altı saat önce bastım. Aha Torres gidiyor. Ananı avradın senin. Nasıl kaçar lan? Nasıl kaçar bu? Hocam hala maç bizim. Hala maç bizim be. Bak yemin ederim çok geç basıyor. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Çok güzelsin. At hadi at. La bas lan, tek pas yap lan, yap yap yeter. Abi Owen gidiyor. Abi Owen. Torres. Har bak bak görüyor musun ya? Allah'ım çıldıracağım lan, niye vurmuyorsunuz? Yemin ederim beş kere basıyorum. Yemin ederim. Farkında mısınız? Tek pas yapamadım. Ulan senin be internetine tüküreyim. Tabi ağlarız lan. Tabi ağlarız. Bak. Harikasın. Patrick Vieira. Gördü Cruyff'u. Bu sefer çok bak bilerek çok erken basıyorum. Çünkü basmayacağını düşünüyorum ya. Normal zamanından erken basıyorum.
Carlos bırak, devrelerimi yaktı çocuk. Şöyle. Vieira bıraktı Owen'a. Bak bak bak. Bak. Campbell. Çok güzelsiniz abi. Gerrard gidiyor. Gerrard gidiyor. Hadi Gerrard. Oha şey kaçmadı. Cruyff bile kaçmadı. Bak basmıyor. Bak basmıyor. Bak. Bak Allah belanı versin. Senin internetine tüküreyim ben. La gördün değil mi? Lan niye böyle? Niye basmıyorsun? Hala ağlayacaksın oynamayalım. Ağlatırlar seni bu interneti. Senin bu internete tüküreyim. Sabaha kadar oynasak tek pas yapabilsem her türlü benim bu maç. Bak her türlü benim bu maç. Bu maçı sabaha kadar vermem ben bu çocuğa. İnterneti iyi olsa vermem. beş şutum var, dördü kale olmuş, iyi golüm var ama gözü olan görür. Şaka maka harbi ağladık çocuğu internet sayesinde. Vallahi dediğini de yapmış oldu. Ağlayacaksan oynamayalım dedi. Ağladık. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu iğrenç maçı unutmak için hemen başka bir online maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar beş derece kazanmışız. Derece umurumda değil. Ben bu maçı çok rahat alırdım lan. Ay kanser. Düşman başına. En son Malezya ile bir Dünya Kupası'na gittiydik. Onlarla maç bu kadar ağırdı. Kanser olduydum. Ondan sonra bu. Evet rakibimiz geliyor. Yeni bir sayfa açtık. Tertemiz. Kim geliyor? Oğlum bunun isminde kare var. Bu hile mile yaparsa gör. Hadi bakayım. bin beş yüze berabere kaldık. Çok sinirlendim. İnşallah internet iyidir. Bütün sinirimi bundan çıkarmak istiyorum. Defans hattımız iyi. Orta sahada güzel. Abi Ronaldinho'yu alsak geriye gelir. Rakibi iyi. O yüzden Kaka'ya güvenelim ya. Kaka'ya güvenelim. Rakibi kadrosuna bakalım. beş iki üç Petkovic oynuyor. Bu Petkovic oynayan adam gerçekten çok sağlam oynuyor. Defans hattı gayet güzel. Forvet hattı gayet güzel. Çok tehlikeli bir diziliş. Hadi bakayım. bin beş yüz dereceye sinirlenip bin altı yüz tokatlamak istiyorum. Gerçekten bütün sinirimi almak istiyorum. Hadi bakalım S yedi kardeşim. Şöyle başlayalım. Vieira'yı tam geri çektik. Ronaldinho. Tam geriyiz. Hop öyle bir şey yok be. Uzun topçu olma. bin altı yüz derece adamsın bir. Kendine yakıştırıyor musun bebeğim? Oliver Kahn. Abi Rashford bıraktı. Bırakamadı Vieira'ya. Vieira Rummenigge'yi gördü. Rummenigge Kaka'yı gördü. Kaka olsaydı da bak Ronaldinho olsa geri çıkar. Kaka ileri gidiyor. O yüzden tercihim Kaka. Tercihim Cruyff. Ama Cruyff ikinci yarı çok daha kıvrak olduğu için işime yarıyor. İlk yarı Kaka hem hızlı hem de sert oyuncu olduğu için beni mutlu ediyor. Hocam Ronaldinho'dan alabilir miyiz? Yok. Campbell aşağı çektik Carlos'a. Öyle bir şey yok lan. Öyle bir şey yok lan. Kafayla arkaya doğru indirmek nedir lan? La öyle bir şey var mı? Hocam Rashford bıraktı Kaka'ya. Olmadı tamam. Yukarı çektik Gerrard abi Carlos'a. O çok güzel bak. Çok güzel durum tahmini yaptık. Kaka şurada Rashford el kaldırdı. Rashford yukarı gitti gidemedi. Patrick Vieira. Şimdi ben bunu Verkaçlarla ezmem için Kaka'ya çok ihtiyacım olacak. Kanka sen bin altı yüz derece adamsın. Uzun top nedir lan? Sen sadece uzun top yaparak bin altı yüz derece mi oldun? Beşli defansa karşı. Bir saatte taktiğimiz var mı? Kaka bıraktı Rashford'a. Rashford bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge. Rummenigge. Kanka.
Kaçmazdı. Sola doğru da yapabilirdim ama sağa doğru yap. Bir korner taktiği hocam. Hocam Carlos'u çekelim şekilde Beckham. Carlos aldık. Bıraktı. Beckham'a bıraktı. David Beckham vurdu. Ah be gülüm. Ah be hayatım, olmaz böyle. Adamın defans hattı çok kalabalık. Bir de Vieira'yı çekmiş utanmadan. Olur bir de sen geç, sen kafa vur. Hocam ortada açtık, işlemedi. O zaman buna ne yapacağız şimdi? Bir korner taktiği daha. Aklımda manyak işler var. Rash, Rashford. <laughs> Görüyorsun değil mi? Her sakallı amcan zannetmeyeceksin hacı. Geldi. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham Kaka'ya. Kaka bıraktı Rashford'a. Rashford Rume'ye olmadı. Şurada Kunde var. Abi. O Rashford adamsın. Rashford. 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 Bıraktı. Rume vurdu. İşte bu. İşte bu. Devam. Abi Vieira'yı geri çektik. Tamam mı? Torres oynasın. Ben bunun uzun top attığını gördüm ya. Vieira'yı getirmem. Bu otomatik niye değişiyor bu arada? Hocam otomatik niye değişiyor? Benim imleç değişikliği elleydi. Kaka bıraktı Beckham'a. Beckham Vieira'yı oyna. Sakince. Çünkü Kaka'nın kaçmasını bekleyeceğiz. Kaka da Rume'yi görecek. Rume. Rume nige vurdum. Ter Stegen. Hemen yukarı çekiyoruz abi. Ter Stegen. Hocam Beckham var indirimi. Beckham. Bıraktı abi. Çok güzel vurdu Kaka'ya. Kaka. Hocam adam çok güzel vurdu. Ayak koyabilir miyiz? Burada Mbappe ayak koy. Torres döndürmezsek çok iyi. Bak burada Mbappe'yi kaçırsak üzülürüm. Carlos bıraktı Kaka'ya, Vieira'ya. Vieira Beckham'ı gördü. David Beckham bıraktı Rashford'a. Rashford çok güzel boşluk gördüm. Rume bıraktı Kaka'ya. Kaka bıraktı Rume'ye. Rume vurdu. Rashford indi vur. Ah be gülüm. Beckham tamam burada alırız. O Beckham senin burada alman lazımdı gülüm. Sıkıştırdık. Çok kötü sıkıştırdık abi. Kaka da hızlı. Yapışır Kaka. Şuradan da Carlos geldiği anda topu biz almamız lazım. Ka- Carlos'cum hadi. Adam. Çok güzel. Beckenbauer gördü Kaka'yı. Kaka. Çok güzel gördü Vieira'yı. Vieira. Harika gördü Kaka. Kaka. Bak ver abi Beckham. Çok güzel gördü abi Rume'yi. Rume bıraktı Rashford'a. Rashford Rume'ye. Rume Rashford'a. Kimpembe gidiyor. Aşağı çekersem aşağı pas atabilir. Oy, ne güzel oynuyoruz biz. Abi Carlos'u Ronaldinho'ya bak. Hocam bak Campbell'ı geri çekiyorum. Ne olursa olsun. Bak kaçmasın hiçbiri. Hocam çok güzel Gerrard. Hocam son saniyede bir Kaka çok güzel vurdu Rume. Ah be, bitecek ilk yarı. Hocam vuralım bitsin. Git lan. Kalk buradan. Çok güzel top oynamıyor muyuz? İsabetli pas oranımız seksen iki, rakibin yetmiş bir. Bir tane golü var. Onu da uzun toptan attı. Siz sonra diyorsunuz ki abi derece kasacağım mı? Ulan ben böyle derece kasacağıma hiç kasmam. Kimse kusura bakmasın yani. Bu mu yani? bin altı yüz derecenin hakkı bu mu? Rummenigge bıraktı Rashford'a. Rashford Vieira'yı gördü. Vieira Kaka'yı gördü. Kaka Rume'yi gördü. Oo, Ruben Dias. Hocam. Bak gördün mü? Aha. Hocam.
Oy, Oliver, o nasıl kurtarış lan? Şşş gülüm. Seviyorum seni. Hadi bakayım. Hocam kafayı geri çektik. Bu adam Mbappe'yi niye çağırıyor? Hayırdır? Bir derdin mi var? O ortayı boşaltmak için, tamam. Kaka bıraktı Rume'ye. Rume kimse yok. Bekle abi. Kaka Rume gider. Bir tane daha adam çekersek şuradan Beckham'a. Beckham şöyle gördü abi, harika Kaka'ya. Kaka çok hızlı. Carlos'tan da hızlı. Şuraya bırakır mı? Bıraktı. Kaka'yı gördün mü? Neden Kaka? Bunu anladın mı kankam? Nereye kadar geldi bak. Ve çok hızlı. Hocam Beckenbauer geri çektim çünkü uzun topa abanacak. Aynen öyle oldu Beckham. Beckham çok güzel gördü Rume'yi. Rume Rashford'u gördü. Rashford Rume'yi gördü. Rume Rashford'u gördü. Rashford vurdu, girdi. O ilk rakip beni çok sinirlendirdi. Bu bin altı yüzlük kardeşim onun cezasını çekiyor. Hocam şimdi oyuncu değişikliği. Senin o defanslar yorulmadı mı? Rashford Rummenigge yormadı mı? Şimdi Cruyff'u alıyoruz. Hocam Inzaghi yukarı bakıyorsa bu maç değerlendirilir. Mükemmel oynar. Hocam Owen'u da şöyle alalım. Bak gördünüz mü? Sevdiğiniz oyuncuya göre değil, verim verecek oyuncuya göre oynamanız benim için size tavsiyedir abi. Ağlayacaksa oynamayalım diyen çocuk. Çok sinirlendirdin beni. Çok sinirlendirdin. Hocam Inzaghi indirir misin? Gerrard bıraktı Beckham'a. Beckham bıraktı Inzaghi. Inzaghi Cruyff'a. Cruyff Owen'a. Owen gidiyor. Owen vurur vurur vurur. Hocam bak gördün mü? Ben orada vururdum. Gerrard yukarı Vieira'ya. Vieira kısa pasla ara pas atarsa önüne düşer. David Beckham vurdu. Ah be gülüm. Kaçmaz. Hocam çektim. Tamam. Güzeldir. Hocam Beckham var. Aha bak bak bak. Haaland, eğer Haaland atarsa yandık. Carlos Beckham var. Tamam. Beckham. Harikasın. Patrick Vieira. Owen. Çok güzel gördü Inzaghi'yi. Inzaghi'nin biraz gerisine düştü. Burada ters bir pas alırım. Gerrard. Çok güzel. Harika. Oy, Vieira çok iyi kaydı. Haaland'ın kaçtığını gördün mü? O da Haaland'ı görürse yandık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok hacı. Haaland süper yedek olduğu için durduramıyorsun. Hocam Inzaghi, Owen. Çok güzelsin. Vieira bıraktı Cruyff'a. Cruyff Inzaghi'ye. Inzaghi. Ah be, burada biraz kastı. Pas gitme. Tamam. Tamam, gecikmiş. Gecikmiş. Owen Inzaghi'ye. Inzaghi. Ah, Ruben Dias. Hocam Arnold alır mıyız söke söke? Alamadık. Kanka yok be. Adam Haaland da böyle bir adam işte. Ne yaparsan yap. Bak bak bak, görüyor musun? Abi bu Haaland baklı diyorum. Size başka hiçbir şey demiyorum bak. Haaland baklı. Adamın da yaptığı tek şey Haaland'a uzun atmak. O da işe yarıyor. Cruyff. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın?
Gördün mü la Haaland'ı? Dünyanın en saçma oyuncusu ya. Böyle bir oyuncu yok abi. Bu kadar rahat kaçabilen bir oyuncu yok. Tamam la bu maç benim zaten. Bıraktı Vieira'ya. Vieira Cruyff'a. Cruyff Owen'a. Owen. Inzaghi gördü. Inzaghi. Bıraktı Owen'a. Owen. Inzaghi gördü. Olmadı. Koundé ayak koydum Inzaghi'yle. Koyamadı da Cruyff'a koydum. Onu, abi koyun biriniz. Ayak koyun da. Campbell. Bıraktı Vieira'ya abi. Vieira bıraktı Inzaghi'ye. Inzaghi Owen'u gördü. Owen Inzaghi'ye. Inzaghi. Inzaghi vurdu. Kanka benim bu maç. Yani Haaland ne kadar baklı olursa olsun bu maç benim. Çok sinirlendim. Abi Beckenbauer'ı geri çektik çünkü Haaland oynanacak bu. Beckenbauer'ı çok geri çektim. Gördün mü bak Beckenbauer. İndir abi Cruyff. Bıraktı Vieira'ya. Vieira Carlos'u gördü, göremedi. Çok kötü bir pas. Burada gol yemek istemiyorum. Beckenbauer'ı yine çektim. Yapma, tamam. Dakika al. Oy, çok güzel pas. Gerrard. Harikulade. Şöyle gördük abi Campbell'ı. Campbell Vieira'yı gördü. Vieira. Tamam Inzaghi. Inzaghi Cruyff'a. Cruyff Owen'a. Owen gidiyor. Owen gidiyor. Owen gidiyor. Owen gömçürdü. Yapma be Owen. Beckham. Bıraktı Cruyff'a. Yapma. Şu hileyi yapma. Hile yapma, kaçmış ol. Hile yapma, kaçmış ol. Maç bitiyor bakalım. Büyük ihtimalle hile yapmış olacak. Arkadaşlar bin altı yüz derecelik kardeşim sadece uzun top atarak goller buldu. Başka hiçbir halt yapamadı. Daha sonrasında maçtan kaçtı. Peki bu suç bu kardeşimin mi? Yok. O baştaki çocuk var ya. Hatırladın değil mi? Onun. İkisinde de artı puan aldık da ben o maçı da yenerdim. Artı on sekiz vermiş. bin üç yüz doksan gayet iyi. Evet. Maç dediğim böyle olur. YouTube videosu dediğim böyle olur. Siz ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirim açıyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz bunları yapın. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. İyi dersler gençler. Görüşmek üzere.